Artık yaptıklarıyla ortalıkta gözüken bir muhalefet belediyeciliği değil, yapamadıklarından dolayı serzenişte bulunan, suçlu aramaya çalışan bir belediyecilik anlayışını Manavgat'ta görüyoruz. iki yüz elli dönümlük Turizm Bakanlığımızın tahsis etmiş olduğu on bir yıl önceki yerle ilgili ilgisini alakasını göstermeyenler, işini takip etmeyenler, gerektiği gibi alanla alakalı çalışma yürütmeyenler, bakanlığın iptalinden sonra ortaya çıkmış, tamamen seçime altı ay kala, tamamen bir şovmenvari üslupla, nobran bir davranışla, tehditvari konuşmalarla partimizi, hükümetimizi, milletvekillerimizi, bakanımızı hedef almıştır. Bu vatandaşı yanlış söylemleriyle aldatmaya çalışan belediye başkanını buradan kınıyorum. Manavgat'a öncelikle yapmış olduklarınızla, hizmetlerinizle ortaya çıkan on beş senedir belediye başkanım diyorsunuz. on beş senedir belediye başkanı olduğunuz yerde on beş tane elle tutulur projeniz yok. Satıla satıla belediyenin elinde neredeyse kendi gayrimenkulü kalmamış vaziyette. Baktığımız zaman elde bir şey yok. Bir proje yok. dört beş proje var ortada Manavgat'la alakalı. Onlar da İller Bankası'ndan aldığınız kredilerle yapmışsınız. Dolayısıyla ben buradan Manavgatlı hemşerilerimize Manavgat Belediyesi'nin yaptığını ve yapmadığını iyi analiz etmeye davet ediyorum. Manavgat Belediyesi Manavgatlılara gereken çalışmayı, gereken hizmeti, gerekli hassasiyeti göstermemektedir. Bunun açığını da seçime altı ay kala böyle arkasına bir takım S T K'ları aldığını zannederek, yandaşlarını aldığını zannederek halkı kandırıcasına da açıklamada bulunmuştur. iki yüz elli dönümlük turizm alanına sahip çıktığınızı söyleyerek vatandaşı aldatıyorsunuz. iki yüz elli dönüm Manavgat'ın yeridir. Manavgat halkının yeridir. Manavgat halkının, halkının ormanlık bir alanıdır. Ve Manavgat'tadır. Bir yere gitmemiştir yani.